Yere bas lan. Yere bas.
Ne yapıyorsun lan sen? Kafayı mı yedin?
Ahmet dayı. Hadi yırt o sözleşmeyi.
Suç işliyorsun Ömer. Sözleşme imzalandı. Ahmet Bey bile isteye rızasıyla imzaladı.
Dayı.
Korkmayın Ahmet Bey. Hiçbir şey yapamaz. En iyi avukatları tutacağım. Ömer Bereketoğlu'na bu yaptığını pişman edeceğim.
Dayı. Yırt o sözleşmeyi. Ben sana ne dedim? Bu toprakları benden başkasına satamazsın dedim değil mi? Hadi. İbo getir sözleşmeyi. İmzala. Okumadan imzala dayı, okumadan imzala. Vaktin vardı. Sen ne yaptın? Gittin bu kansızlarla pazarlık yaptın. İmzala.
Bunun bedelini ödeyeceksin Ömer. Dışarıda tanıklar var. Şikayet edeceğim seni.
Burası artık benim mekanım. Dışarıdakilerinde konuşacak mecali kalmadı.
Bitireceğim lan seni. Bitireceğim.
Topraklarımı çalmaya devam edersen kırılmadık kemiğini bırakmam.